Aşkım selam. Bugün seninle birlikte Ramazan'a uygun kitap önerileri yapacağız. Yani smut barındırmayan kitap önerileri yapacağız. Fakat önce bir uyarım var. Ben bilir kişi değilim. Gerçekten değilim. Sadece cinsellik içermeyen kitapları sana önereceğim. Öpüşme vesaire konusuna dikkat etmeden önereceğim. Öpüşme bozar mı orucu hiç bilmiyorum. Öpüşme sahnesi okumak. Bu yüzden lütfen birisine danışıp o şekilde okuyun. Yani ben imam değilim. Bunu demeye çalışıyorum. <laughs> O zaman senin bana bu sorduğun soruyu ben cevaplayayım ve sana güzelce kitaplar önereyim aşklarım. Bunların hepsi söylediğim kitaplar için. Serinin devam kitapları için geçerli değil. Ben sana gene uyaracağım bunları. Şimdi ilk olarak önereceğim kitap tek kitaplık bir seri olan Balkabağı ve Tarçın olacak. Çok güzel bir kitaptı. Çok güzel farkındalıkları barındırıyordu. Aşk vardı, arkadaşlık vardı. Hani resmen bir dayanışma kurgusuydu diyebilirim. Sessiz, içe dönük bir çocuk ve bütün sorunları çözebileceğine inanan, her şeyi halledebilecek bir kız karakterimiz var. Aniden evsiz kalıyor ve aynı durumda kalan 3 tane kızla aynı eve çıkıyor. Erkek karakterimizin de oldukça fazla gizemleri var. Sizleri çok şaşırtacak, farkındalık yaratacak güzel bir kurgu olduğunu düşünüyorum Balkabağı ve Tarçın'ın. Bir diğer kitabımız Yaralı Hasar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yaralı Hasar çok fazla tetikleyici unsur barındırabilecek bir şey. Fakat içerisinde cinsellik barındırmayan bir kurgu. Fakat kan, vahşet, dehşet, ölüm her şey var. Bu sizi tetikler mi? Ya da ne bileyim bu Ramazan'a uygun olmayacak bir şey mi bilmiyorum. Ben sadece cinsellik olmayan kitapları öneriyorum. Yaralı Hasar muazzam bir kurgu. Sedef'i sevmeyen çok fazla kişi var. Fakat bence Sedef yaşadığı şeylerden sonra bunu yapması çok normal olan bir karakter. Bu şekilde olması çok normal olan bir karakter. O yüzden Yaralı Hasar'ı da sizlere kesinlikle öneririm bebeklerim. Bir diğer kitabımız asker kurgusu. Gerçekten asker kurgusu. Ve Türkmen aileleri vesairenin de barındıran bir kurgu. İz Kokan Zeytin Ağacı. İlk kitap çok bomba bir yerde bitmişti. O yüzden ikinci kitabı en kısa zamanda okumak istiyorum. İkinci kitabı da bende var. Çok masumlar, çok naifler ve okurken şey oluyorsun böyle. Birazcık yavaş ilerlemişti sanırım bu kurgu. Fakat kesinlikle çok güzeldi. Bak şuna bak. Bakın. Bir diğeri, bunun filmi de var ve siz bu kitabı asla hak ettiği değeri göstermediniz. Gerçekten hiçbiriniz hak ettiği değeri göstermediniz bu kitaba. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi bomba bir kitap. Ay, düşüyorum. Bomba bir kitap. Gerçekten hani okurken çözemeyeceğim diye strese düştüğüm, deli gibi notlar aldığım, her şeyin altını üstünü çizdiğim bir kitap oldu bu. Ya mesela cinayet şeylerini okurken falan ben de her şeyi not alıyordum. Bu kitap çok güzel. Bu kitabı okuyun. Bu kitabı isterseniz Ramazan'dan önce, Ramazan'dan sonra bu kitabı okuyun arkadaşlar. Yine smut yoktu ama bunlarda kiss var mı bilmiyorum. Ben kiss'e çok dikkat etmiyorum açıkçası. Ve son olarak ikinci kitabını okumak için PR listemin bitmesini beklediğim Bir Kabusa Dalmak kitabı. Ataerkil sistemin terse döndüğü, anaerkil sisteme dönüştüğü bir kitap.
Bebek ya. Ya resmen ya çok iyiydi. Yani kislik bir muhabbetimiz yok. İkinci kitabı dediğim gibi daha okumadım ama ilk kitap, bu kitabı okuyun. Herkes bu kitabı okusun. Herkes böyle bir kitap yazmak ister ama herkes gerçekten yazamaz. Çok güzeldi. Çok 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 güzeldi. Ben bu kitabı bayılıyorum. Bir büyücü var ve kadınlara gerektiği gibi davranmadığını gören bu beyimiz kötü davranmıyor. Sadece gerektiği kadar davranmadığını düşünen bu beyimiz dünya tersine dönüyor ve her şey anaerkil sisteme dönüyor. Kadınların egemenliğinde olan. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Sizlere 5 tane kitap önerdim bebeklerim. Bunlar hakkındaki ayrıntılı fikirlerimi şu taraftaki sayfamdan öğrenebilirsiniz. Birçoğu için mutlaka post veya reels atmışımdır zaten. Beni Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Aklınıza takılan bir soru varsa bana yazmaktan asla çekinmeyin. Sizleri çok seviyorum. Yana indirim kodları bırakıyorum. Bu internet sitelerinden bu indirim kodlarıyla bu kitapları indirimli bir şekilde alabileceksiniz. Öpüyorum sizleri. Dikkat edin kendinize.